Torunları Esin Çelebi hanımefendi ve değerli misafirlerimizi davet ediyorum.
Konya'da 7 Aralık'ta sevgi ve hoşgörü yürüyüşüyle başlayan Hazreti Mevlana'nın 740. Vuslat Yıldönümü törenleri Şeb-i Arus'la sona erdi. Mevlana Kültür Merkezi'ndeki geceye Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Irak Meclis Başkanı Usame Nuceyfi, Lübnan Başbakanı Necip Mikati, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, konuk devlet adamları ve çok sayıda gönül dostu katıldı. Gecenin tek protokol konuşmasını Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Akyürek yaptı.
O 740 yıl önce adeta güle oynaya rahmet yurduna gitti. Bizse dünyanın binlerce hayhuyu içinde şimdi burada hepimizi sarıp sarmalayacak bir şeyler aramayı sürdürüyoruz. Arıyoruz çünkü ancak arayanların bulacağını biliyoruz. Arıyoruz çünkü kaybettik. Bulacağız çünkü arıyoruz. Acımız var ama umudumuz daha çok. Ebu Cehiller hala dünyayı dolaşıyor olabilir. Ama biz biliyoruz ki Aliler de, Hamzalar da, Hasanlar da, Hüseyinler de dolaşıyor. Ve biz de şehrimizin kalbinde yaşayıp kendi ifadesiyle bir düğün gecesi o büyük buluşmaya giden Hüdavendigar'ın bir hizmetkarı olarak onun kalbini açan ve onu kanatlandırıp uçuran imanın, İslam'ın ve o büyük değerler manzumesinin bir ferdi olarak şimdi buradayız.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Şeb-i Arus mesajının okunmasının ardından sahneye İstanbul Tarihi Türk Müziği Topluluğu çıktı.
Ya Hazreti Pir, ol bize destgir, ezelden takdir Mevleviyiz biz.
Mesnevi sohbetinin ardından salonu dolduran yerli ve yabancı davetlilerin merakla beklediği o an geldi. Kültür ve Turizm Bakanlığı Konya Türk Tasavvuf Müziği Topluluğu eşliğinde gerçekleşen sema gösterisi davetlilere unutamayacakları bir gece yaşattı. KON TV'de düğün gecesini bütün dünyaya naklen ulaştırdı.
Gece okunan Kur'an-ı Kerim ve duayla sona erdi.